Bir okul düşünün. Okulun kaderi tek bir öğrenciye bağlı. Van'ın Gürpınar ilçesindeki Yaşlıdal mezrasındaki okul iki yıldır kapılarını yalnızca dokuz yaşındaki Hasret için açıyor. İsminden de anlaşılacağı gibi. Yaşlıdal mezrasında doksan sekiz yılında yirmi iki öğrenciyle açılan okul zamanla göç nedeniyle tek bir öğrenciye düştü. Mezrada başka öğrenci olmadığı için eğitimini tek başına sürdüren Hasret'in yanında köyde ücretli öğretmen olarak görev yapan akrabası Şahin Aydın var. Hasret, okulda akranlarının olmamasının üzüntüsüyle yaşarken, büyüyüp doktor olma hayali için bazı zorluklara katlanıyor. Yatılı okullarda okuyan üç büyük kardeşi gibi ailesi desteğini hiç esirgemiyor. Eğitim, toplumsal kalkınmanın temelidir. Kardelenlere hayat verir.
Bir arkadaşım da olsaydı onunla saklambaç oynardık, eğlenirdik.
Memleketten bir haber var. Haberim Van'ı takip et, habersiz kalma.